Aryana kanallar herkese selamlar. Arkadaşlar, Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletleri devam ediyoruz. Sorulara geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Soruları önce kendiniz çözün, daha sonra benim çözümümü izleyin. Bir tarihçi Türklerin İslamiyet'i kabul etmeleri birçok alanda değişikliğe yol açmıştır demiştir. Tarihçinin bu nitelemeyi aşağıdan hangisine dayandırdığı savunulamaz demiş arkadaşlar. Evet, Türkler İslamiyet'e geçmekle birçok alanda değişiklik yaşamıştır. Hangisi bunu göstermez? Bazı hükümdarların emir ve sultan gibi ünvanlar kullanması. Biliyorsunuz ki ilk Türk devletlerinde sultan ünvanı, emir ünvanı yoktu değil mi? O zaman İslamiyet'le birlikte gelmiştir. Hakimiyetin kaynağının Tanrı'dan geldiğine inanılması diyor işte arkadaşlar. Bakın bu ilk Türk devletlerinde geçerli. Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra bu madde geçerli değildir. O yüzden cevabımız Bursa. Biz yine diğer şıklara bakalım. Hükümdarların traz denilen süslemeli özel giysiler giymesi. Biliyorsunuz ki traz halifenin hükümdara göndermiş olduğu hediyelerdi değil mi? Hediye eşyalardı ya da kıyafetti. Unutmayın, halife adına hutbeler okutma, okutulması yine İslamiyet'e geçişli olmuştur. Hukuk önünde törenin yanında şer'i hukukun da yer alması, bu da İslamiyet'e geçişli olmuştur. O yüzden cevabımız Bursa olacaktı arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Büyük Selçuklar'da şer'i hukuk sistemindeki davalara kadılar bakardı. Din ile ilgili bütün işlerde yetkili olan kadılar evlenme ve boşanma işleri, nafaka, miras ve alacak davalarına bakarlar. Ayrıca noter vazifesi görürlerdi. Örfi hukuk sistemindeki davalara ise emirdat bakardı. Asayişi bozan ve kanunlara itaat etmeyenler örfi hukuka göre yargılanırdı diyor. Değerli arkadaşlar, burada şer'i hukuk ve örfi hukuktan bahsedilmiş. Evet, hangisi söylenemez? Gelişmiş bir hukuk sisteminin oluşturulduğuna kesinlikle hocam. Hem örfi hukuk var hem de şer'i hukuk var devlet kademesinde. O yüzden hukuk alanda çok gelişmiş. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrıldığına. Buradan o çıkıyor mu? Hayır. Ki zaten din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması laik devlet sistemini gösterir. O yüzden dikkat et, devlet içerisinde hem örfi hukuk var hem de şer'i hukuk var. Yani devlet içerisinde şer'i hukuk varsa laik değildir arkadaşlar. Hukukun oluşumunda din ve geleneklerin etkili olduğuna kesinlikle hocam, zaten parça genelde, genelde ondan bahsetmiş. Farklı davalara farklı hukukçuların baktığına, E kardeşim, şer'i hukuk davalarına kim bakıyor? Kadül Kudat bakıyor değil mi? Örfi hukuk davalarına ise Emiri Dat bakıyor arkadaşlar. Yani deniz ışıkımıza doğru. Hukuki konuların birbirinden ayrıldığına, evlenme, boşanma işleri, nafaka, miras işleri neye bırakılmış? Şer'i hukuka değil mi? Diğer davalar ise örfi hukuka bırakılmıştır. O halde cevabımız ne olacak? Bursa. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Karluklar Müslüman olmamalarına rağmen Talas Savaşı'nda, bakın yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nda Arapların yanında yer almışlar. Çin'in yenilgiye uğratılmasında önemli rol oynamışlardır. Bu durum aşağıdan hangisine hız kazandırmıştır diyor. Evet, biliyorsunuz ki arkadaşlar Araplar ile, bakın Araplar ile kim savaşıyor? Çinliler savaşıyor. E hocam biz ne alaka? He? Talas Savaşı'nda biz ne alaka diyeceksiniz. Türkler diyor ki Çinlilerle Araplar savaşıyor. Eyvallah. Fakat Çinliler savaşı kazanacak olursa Orta Asya Çin istilası altına girer. E kardeşim bizim en büyük düşmanımız kim? Çinliler. Bu yüzden Orta Asya'nın Çin istilası altına girmemesi için kimin yanında yer alacağız? Arapların. Arkadaşlar Türkler Arapların yani Abbasilerin yanında yer almıştır ve böylece savaş esnasında Türkler Araplara diyor ki şşt, sizin dininiz ne? İşte İslamiyet. Bizimki gök tanrı. Bizde bir tane tanrı var. Aa, bizde de bir tane tanrı var. İşte bize Tanrı'ya kurban kesmek var. Aa, ne tesadüf. Bizde de Tanrı'ya kurban kesmek var. Bizde günah sevap var. Bizde doğru yanlış var. Lan dinimizin özellikleri aynı diyerek Türkler savaş esnasında ne yapmışlardır? İslamiyet'e geçiş yapmışlardır. Dikkat! O yüzden Türkler İslamiyet'le ilk defa ne zaman tanışıyor? Talas Savaşı'yla. Değerli arkadaşlar cevabımız ne olacaktı? Denizli. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Kutadgu Bilig'de devlet teşkilatının özellikleri şu şekilde dile getirilmiştir. Memleket tutmak için çok asker ve ordu lazımdır. Askeri beslemek için de çok mal ve servete ihtiyaç vardır. Bu malı elde etmek için halkın zengin olması gerekir. Halkın zengin olması için de doğru kanunlar konulmalıdır. Bunlardan biri ihmal edilirse dördü de kör kalır. Dördü birden ihmal edilirse beylik çözülmeye yüz tutar. Yani devlet yıkılır diyor arkadaşlar. Bu sözlerin Türk İslam devletlerinde karşılık bulduğunun kanıtları arasında aşağıda hangisi gösterilemez demiş. Bakıyoruz. Atabeylik sisteminin uygulanması. Ne alakası var hocam ya? Heh, ne alakası var? Atabeylik sistemi hükümdarın erkek çocuklarını yetiştiren kişilerdi değil mi? Türk İslam devletlerinde Atabey, Osmanlı Devleti'nde Lala. Peki soruyorum size. İlk Türk devletlerinde hükümdarın erkek çocuğunu yetiştiren kişiye ne isim verilir? Bunu mutlaka yorumlar kısmına yazın. Kimler doğru cevap verecek görelim.
Evet. Cevabımız Adana. Biz yine diğer şıklara bakalım. Ticari faaliyetlerin teşvik edilmesi. Askeri beslemek için çok mal ve servete ihtiyacımız var. Halkın zengin olmasına ihtiyacımız var, değil mi? Hukuk sistemine önem verilmesi. E, doğru kanunlar konulmalı. Eğer doğru kanunlar koyulmazsa devlet ne yapmaya başlar? Yıkılmaya başlar diyor. İkta sisteminin uygulanması. E kardeşim hatırlayın, ikta sistemiyle topraktan elde edilen gelirle bir tane orduya asker yetiştiriliyordu, değil mi? E o zaman bu da var. Bayındırlık faaliyetlerinin sürdürülmesi, halkın refahının e, artırılması. E o zaman bu da var hocam. Cevabımız Adana olacaktı. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Tarih dersinde öğretmenin Büyük Selçuklular ve birinci Beylikler döneminde Anadolu'da çok fazla mimari eser oluşturulmuştur cümlesi sonrası Enes, bunların birçoğu günümüzde niçin yoktur sorusunu öğretmenine sormuştur. Bu soruya öğretmenin cevaplarından hangilerini vermesi gerekir diyor. Evet. Evet arkadaşlar, Enes'in sorusu ne, neymiş? Bunların birçoğu günümüzde niçin yoktur? Birçok mimari eser yapılmış geç, geçmiş yıllarda fakat günümüze birçoğu ulaşamamış. Neden? Moğol saldırıları sonucunda birçok eserin tahrip edilmesi. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki özellikle Hanlar Hanı Hülagü Han bir giriyor taş üstüne taş, gövde üstünde baş bırakmıyor, değil mi? Bütün kütüphaneleri yakıp yıkıyor. E kardeşim şehri ateşe veriyor. Aynı, aynı şekilde hem Bağdat'ı hem de Anadolu'yu yağmalıyorlar. Moğollar bu şekilde. Timur gelmiş yağmalamış. Bir kesinlikle doğru. Birin olmadıkları ele. Evet, Bursa ve Ceyhan gitti. İki. Türklerin yerleşik hayata sonradan geçtiği. Yok artık. Yok daha neler. Yani Büyük Selçuk'tan bahsediyoruz. on birinci yüzyıldan bahsediyoruz ya. Ne yerleşik hayat olmaması. O yüzden ikinci öncül tamamen saçma. İki elersek direkt cevap çıkıyor aslında. Anadolu'da Türk siyasi birliğinin geç sağlandığı, siyasi birlikle mimari eserin günümüze ulaşmaması ne alaka? O yüzden cevabımız yalnız bir olacaktı. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Selçuklularda resmi yazışmalar Farsçaydı. Medreselerde eğitim Arapça yapılıyordu. Halk ve ordu kesimi ise Türkçe konuşuyordu. Bu durumun aşağıdaki hangisini engellediği savunulabilir? Evet, yazışmalarda Farsça, eğitim dili olarak Arapça ve konuşma dili, halk dili ise Türkçeymiş arkadaşlar. Bu durum neyi engellemiştir? Tabii ki Türkçenin gelişmesini engellemiş. Neden resmi yazışmalarda Türkçeyi kullanmıyoruz? Neden eğitimde Türkçeyi kullanmıyoruz? Ve kullanmadığımız için de Türkçenin gelişimi yavaşlamış, hatta durma noktasına gelmiş. O yüzden arkadaşlar Türk dilinin gelişmesini engellemiştir. Cevabımız açık ve net Adana olacaktı.
Yedinci soruyla devam ediyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'nin başına Sultan Alparslan'dan sonra oğlu Melikşah geçmiştir. Bu dönemde ülke toprakları Anadolu ve Suriye'nin yanı sıra kuzeye doğru da genişlemiştir diyor. Evet. Anadolu ve Suriye'nin yanı sıra kuzeye doğru ne yapmış? Devletin sınırları genişlemiş. Bu bilgiye dayanarak Büyük Selçuklu Devleti ile ilgili aşağıdan hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Saltanat sisteminin uygulandığına, e kardeşim babadan oğula bu sistem var. E zaten burada demiyor mu? Sultan Alparslan'dan sonra kim geçecekmiş? Oğlu Melikşah. Babadan oğula saltanat sistemi var. Askeri yapının güçlü, güçlü olduğuna, eğer ordu güçlü olmasa, soruyorum size, ülke toprakları genişleyebilir mi? Genişleyemez. Ki zaten sınırların genişliğinden bahsediyor bize. Fetih hareketlerine önem verildiğine, evet, kuzeye doğru da sınırlar genişlediyse demek ki biz ne yapmışız? Sürekli fetihler yapıyoruz. Stratejik önemin daha da arttığına, farklı coğrafyalara sınırlarımızı genişlettiysek arkadaşlar stratejik coğrafya, jeopolitik konumumuz artıyor. Veraset sisteminin düzenli olduğuna arkadaşlar <laughs> buna ulaşamayız. Çok saçma. Veraset sistemi, yani tahta kimin geçeceği netlik kazandı diyor Edirne şıkkı. Öyle bir şey yok. O yüzden cevabımız Edirne olacaktı. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'nde Çin sınırlarından Mısır'a, Kafkaslardan Hindistan ve Yemen'e kadar ulaşan coğrafyada binlerce saray, cami, imaret, ribat, kervansaray, mescit, darüşşifa, kümbet, türbe, hangah, sur, kale, medrese, hamam, han, sebil ve çeşme inşa edilmiştir. Bu bilgiye dayanarak Büyük Selçuklular ile ilgili aşağıdan hangisine ulaşılamaz diyor hocam. Evet, ticareti geliştirmek istediklerine evet. Doğru hocam. Bakın kervansaraylar yapıldıysa bir kere ticaret gelişmez, ticareti geliştirmek istemişler değil mi? Hanlar yapılmışsa arkadaşlar, tüccarların konaklaması için hanlar yapılmışsa ticaretin gelişmesi sağlanıyor. Yine ticaret yolları üzerinde haberleşme sağlamak için ribatlar yapılmışsa o zaman ticaret gelişmesi için çalışmalar yapılmıştır diyeceksiniz. Haberleşmeye önem verdiklerine e zaten ribattan bahsettik hocam. Sosyal kurumlar oluşturduklarına, bunların zaten hepsi halkın yararına yapılan sosyal kurumlardır. Özellikle şunu açık, şunlara değinmek istiyorum. İmarethane. Bakın bugünkü aşevidir. Dikkat. İmarethane bugünkü aşevi olarak geçmektedir. Medreselerin eğitim kurumu olduğunu, bunları bilmeniz lazım. Sur, askeri mimari olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Türkçenin gelişimine katkı sağladıklarına. Ya ne alakası var hocam ya? Heh, bu dursun bir. Çok saçma. Stratejik bakımdan önemli konumda olduklarına. Şimdi Devletin sınırları nereden nereydi hocam? Çin sınırlarından Mısır'a, of. Kafkaslardan Hindistan ve Yemen'e kadar uzanıyormuş. O yüzden stratejik bakımından önemli bir konumda yer alıyorlar arkadaşlar. Cevabımız tabii ki Denizli. dokuz. Değerli arkadaşlar, Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasıyla ortaya çıkan devlet ve atabeylikleri vermiş tabloda bize. Bu durumda Büyük Selçukluların aşağıdaki özelliklerinden hangisinin etkili olduğu savunulabilir? Şimdi Büyük Selçuklu yıkılmış, yerine devletler ve atabeylikler kurulmuş. Mesela Irak Selçukları, Kirman Selçukları, Suriye Selçukları, Türkiye Selçukları. Size bunu Ö S Y M bunları sormaz. Ama hocam şu atabeylikler var mı, şu atabeylikler? İşte bu senin sınav sorun olarak gelir. Ö S Y M geçmiş yıllarda atabeyliklere çok değinmiş ki ben de zaten konu anlatım videolarımda, genel tekrar videolarımda, kendi yazmış olduğum denemelerde ve soru bankalarında bu soruya çok dikkat ettim. Çünkü Ö S Y M çok seviyorum atabeylikleri sormayı. İşte adam diyor ki Zengiler. Nerede kurulmuş Zengiler? Musul'da kurulmuştur hocam. Musul petrol bakımından çok zengindir. Zengin Musul olarak kodlamıştık hatırlarsanız. İl Deniz oğulları Azerbaycan. Bakın keskin harf Z. O yüzden bu şekilde kodlayabilirsiniz. Salgurlular Fars'ta kurulmuştur. Yani Fars Salguru, Fars Bulguru olarak kodlayabilirsiniz. Böriler var. Buraya yazmamışlar. Böriler Şam'da kurulmuştur. Şam Böri. Şam böreği, Şam böreği olarak kodlayabilirsiniz. Bunların hepsi benim konu anlatım videolarımda var zaten. Evet hocam, devlet ve atabeylikler kurulduysa demek ki Selçuklu yıkıldıktan sonra aynı soydan gelen kişiler kendilerini, kendileri bağımsız bir şekilde beylik ve devlet kurmuşlar. Bakalım hangisi etkili olmuştur? Etnik yapının çeşitli olması ne alakası var? Halifenin koruma altına alınması alakası yok. Yönetimde kut anlayışının benimsenmesi, evet. Çünkü hepsi aynı kanı taşıyor. Yönetici sülalesi aynı kanı taşıyor. Devlet yıkıldıktan sonra her biri bağımsız olarak devlet kurmak istemiş, beylik kurmak istemiş. E o zaman bu nedir hocam? Tabii ki Ceyhan kut anlayışı. onuncu soruyla devam ediyoruz. Bizans'ı Malazgirt Ovası'nda karşılayan Alparslan yetmiş bin kişilik askerlerine şöyle bir konuşma yapar. Askerlerim, cihat ve gaza uğruna fetihlerde bulunuyoruz. Anadolu'yu halkımıza yurt edinmek istiyoruz. Ama Bizans bizim bu amacımıza engel olmak istemekte. Allah'ım seni kendime vekil yapıyor, azametin karşısında yüzümü yere seriyor ve senin uğrunda savaşıyorum. Bu konuşmadan hareketle Malazgirt Savaşı'nın Türkler açısından önemi konusunda aşağıdan hangisi söylenemez diyor hocam. Evet. Sultan Alparslan benim meşhur atam. Bıyığına kurban. Evet. Hangisi söylemez? Türk İslam kültürünü yayma. Hocam ki zaten gaza ve cihat anlayışı diyor. Buradan yakalamış olmanız gerekiyor A şıkkını.
Anadolu'yu yurt haline getirme. E ne diyor? Halkımıza yurt edinmek istiyoruz. Bizans'ı askeri ve siyasi açıdan yıpratma. E kardeşim ne diyor? Bizans bizim amacımıza engel olmak istemekte. Ben ise yetmiş bin kişilik ordumla Bizans'a karşı hazırım. Ya Rabbi beni kazananlardan eyle, muzaffer eyle diyor. Evet. Anadolu'da yeni Türk Devleti'nin kurulmasını sağlama. Ya yeni Türk devletlerinin kurulması ne alaka ya? Savaşı kazanmak istiyor. Evet, yurt edinmek istiyoruz. Anadolu'yu ele geçirdikten sonra farklı devletler kurulsun. Böyle bir düşünce yok ki şu anda. Öyle bir düşünce yok. Türk halkına yeni yaşam alanları oluşturma. E zaten hocam bakın halkımıza yurt edinmek istiyoruz diyor. O da doğru. Cevabımız ne olacaktı? Denizli. Evet değerli arkadaşlar, bu sizin ödeviniz. Mutlaka soruyu çözüp yorumlar kısmına cevabını yazıyorsunuz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuzu WhatsApp ve Instagram aracılığıyla arkadaşlarınıza tanıtırsanız bize çok büyük destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.